Merhaba sevgili akrepler. Bugün sizi yaşamınızda daha rahatlatacağına inandığınız değişikliklere gidebilirsiniz. Daha sağlıklı bir yaşama yönelme kararı da günün ana konuları arasındaki yerini alabilir. Maddi konularda önemli riskler almamalısınız. Bugün 15 Mayıs 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay güne sabırsız ve girişken enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. İyimser enerjiler cesaretimizi artırabilir. Öğle saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak ve ardından Koç burcundaki Uranüs'le kavuşacak. Tutkulu ve hırslı hissedebileceğimiz için ilişkilerimizde ani gerilimler oluşabilir. Çabuk sinirlenebilir, huysuzlaşabilir, tepki gösterebiliriz. İkizler burcundaki Mars ve Yay burcundaki Satürn arasında karşıt açı oluşacak. Enerjimiz kısıtlanabilir, otorite kavramları ile ilgili zorluklar meydana gelebilir. Koç burcundaki Ay 15.04'ten itibaren boşlukta ilerleyecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz